Evet sayın seyirciler. Şu anda Kızılcahamam ormanlarında kamp yapmaktayız. Yanımda
Yani sayın seyirciler yok.
Levent Taştimur. Yemek sonrasındaki hazımsızlık dolayısıyla yere serildi ve uyuyor.
Yok her an bu hazımsızlık ama.
Çadırımız, çadırımızın yanındaki çantalarımız ve besin maddelerimiz ve kamp ateşimiz sayın seyirciler.
Hayır sen bunu YouTube'a koymayı düşünmüyorsun değil mi?
Evet, YouTube'a koyulacak tabii ki de.
Yapma lan. Tüh.
Evet, çevremizdeki ortama bakın sayın seyirciler. Ormanlık, yeşil alan ve BİM poşeti.
Diyeyim buraya da şube açmış.
Evet sayın seyirciler, BİM her yerde. Bunlar odunlarımız. Levent Taştimur.
Onda beni göstermiyorsun değil mi?
Kısaca Ayı Levent.
Hayır abi.
<laughs> Evet, kamp ateşimiz yanıyor sayın seyirciler.
Odunlar tertemiz ya gösteririz.
Üzerini yağmur dolayısıyla örttük. Fakat çam iğneleri çok yanıcıymış. İlk defa burada <laughs> fark ettik bunu. Evet.
Tavsiye ederiz.
Burada da ateşimizin yanında çayımız oluyor. Fasulye plakinin içinde.
Barbunya.
Ha, barbunya plaki miydi?
Aa.
Evet, barbunya plakinin içinde sımsıcak bir çayımız demleniyor. İşte Levent Taştimur doğada bile medeniyetin bize emanet ettiği aterisini getirmiş ve oynuyor.
Ne yapacağım? Evet. Oynuyor. Kurcalıyorum ya. Eğlenceli oluyor.
Burada bile internete bağlandı sayın seyirciler. Yani ayıp denen bir şey var.
Ne yapacağım orada? Uzak kalmak lazım.